iki bin yirmi yılında Bolu ormanlarında odun toplayan köylü Mehmet Demir, dev meşe ağacının kovuğuna uzattığı elini aniden geri çekti. on sekiz yıl önce bu ormanlarda kaybolan jandarma Çavuş Emre Yılmaz'ın hikayesi o gün bulunacak korkunç kalıntılarla birlikte yeniden gündeme gelecekti. Ama asıl şoke edici olan ağaç kovuğunda bulunan günlükteki son sayfada yazılanlar olacaktı. Bu hikayeyi anlatabilmek için on sekiz yıl öncesine, iki bin iki yılının o soğuk Kasım gecesine dönmemiz gerekiyor. Çavuş Emre Yılmaz, yirmi iki yaşında genç ve deneyimli bir jandarmaydı. bin dokuz yüz seksen doğumlu Emre, Ankara Mamak'ta sıradan bir işçi ailesinin çocuğuydu. Babası Mehmet Yılmaz fabrika işçisi, annesi Hatice Hanım terzi olarak çalışıyordu. İki kardeşin büyüğü olan Emre, çocukluktan beri sorumluluk sahibi ve adaletli biriydi. Arkadaşları ona hakim derlerdi çünkü her zaman doğruyu söyler, hiç yalan söylemezdi. Lise yıllarında atletizm ve dağcılıkla uğraşan Emre doğayı çok seviyordu. Hafta sonları arkadaşlarıyla Ankara çevresindeki ormanları keşfeder, kamplar yaparlardı. Bu hobisi sayesinde ormanlık alanlarda yön bulmakta ve hayatta kalmakta uzmandı. Ben ormanlarda kaybolmam derdi hep gururla. bin dokuz yüz doksan dokuz yılında askerlik görevini yapmaya karar verdiğinde ailesi çok gururlandı. Özellikle annesi Hatice Hanım, oğlum vatanına hizmet edecek, ne kadar gurur verici diyordu herkese. Emre'nin kalbinde ise Selin Demir adında güzel bir kız vardı. Ankara Üniversitesi İngilizce Öğretmenliği bölümünde okuyan Selin, Emre'nin lise aşkıydı ve evlilik planları yapıyorlardı. Askerliğimi bitirince evleneceğiz derdi Emre her mektupta. Selin de sabırla bekliyordu. Emrem dönünce düğün hazırlıklarına başlarız. Ama hiçbiri bilmiyordu ki Emre hiç dönmeyecekti. iki bin bir yılında Bolu Mengen Jandarma Komutanlığı'na atanan Emre burada çok seviliyordu. Arkadaşları onu abi diye çağırırlardı çünkü herkese yardım eder, sorunlarını dinlerdi. Komutanı Binbaşı Kemal Arslan, Emre bizim en güvenilir personelimiz. Gece devriyelerinde özellikle onu görevlendiririm çünkü hem cesur hem de deneyimli, derdi. Bolu ormanları o dönemde çok tehlikeliydi. Kaçakçılık olayları, uyuşturucu ticareti ve silah kaçakçılığı had safhada. Özellikle kış aylarında kar yağışı nedeniyle görüş azalınca kötü niyetli kişiler ormanları üs olarak kullanıyorlardı. Jandarma birlikleri bu tehdide karşı sürekli teyakkuz halindeydi.
Emre, orman devriyelerinde özellikle başarılıydı. iki bin iki yılının ilk on ayında on beş kaçakçı yakalamış, büyük miktarlarda kaçak eşya ele geçirmişti. Bu başarıları onu hem övdürüyor hem de tehlikeye atıyordu. Çünkü kaçakçı gruplar artık onu tanıyordu ve hedef haline getirmişti. Emre, dikkatli ol derdi binbaşı sık sık. Bu adamlar seni hedef aldılar. Tek başına çıkma devriyeye. Ama Emre gençti ve özgüvenliydi. Komutanım, ben bu ormanları çok iyi tanıyorum. Onlar beni bulamaz ama ben onları her zaman bulurum. Bu özgüveni onu ölüme götürecekti. on beş Kasım iki bin iki Cuma gecesi hava çok soğuktu. Sıcaklık eksi beş dereceye düşmüş, kar yağmaya başlamıştı. Rüzgar şiddetliydi ve orman seslerle doluydu. Böyle gecelerde normal şartlarda devriye çıkılmazdı ama özel bir istihbarat gelmiş. Bu gece büyük bir kaçakçılık operasyonu var. üç numaralı rotada. Binbaşı Kemal Arslan toplantı yaptı. Beyler, bu gece büyük bir operasyon var. elli kilo eroin geçirilecekmiş. Emre, sen üç numaralı rotayı alacaksın ama yalnız gitme. Hasan'la birlikte gidin. Ama uzman çavuş Hasan Demir o gece hastaydı. Ateşi çıkmıştı ve revire gitmişti. Komutanım, tek başıma gideyim, bu havada kimse ormanı kullanmaz zaten, dedi Emre. Hayır, tehlikeli, yarın gideriz, dedi binbaşı. Ama Emre ısrar etti. Komutanım, eğer gerçekten büyük bir operasyon varsa kaçırmamalıyız. Ben çok dikkatli olurum. Sadece keşif yapar geri dönerim. Sonunda binbaşı ikna oldu. Belki de bu kararı ömrü boyunca pişman olarak yaşayacaktı. Saat yirmide Emre devriye için hazırlandı. Üzerinde özel kış kamuflajı, kar botu, otomatik silahı ve hayatta kalma kiti vardı. Yanında iki günlük su ve yiyecek, acil durum ilaçları, pusula ve harita vardı. Cebinde de küçük deri ciltli günlük defteri. Bu günlük on sekiz yıl sonra herkesin gözyaşlarını akıtacaktı. Anne, bu gece geç döneceğim. Merak etme, dedi Hatice Hanım'ı son kez arayarak. Dikkatli ol oğlum, seni çok seviyorum, dedi annesi. Bu onların son konuşması olacaktı. yirmi otuzda karakoldan ayrıldı. İlk telsiz mesajı, merkez bir numaralı rotaya giriyorum. Kar yağışı şiddetli ama görüş var. Devriye başlıyor. yirmi bir on beşte ikinci mesaj. Merkez iki numaralı rotadayım. Şüpheli ayak izleri var. Takip ediyorum. Her şey kontrol altında. yirmi iki kırk beşte üçüncü mesaj. Merkez üç numaralı rotaya yaklaşıyorum. Uzaktan sesler geliyor. Motor sesleri olabilir. Yaklaşıyorum, dikkatli.
Bu mesajdan sonra kırk beş dakika sessizlik, yirmi üç otuzda son mesaj geldi. Ama bu mesaj çok farklıydı. Emre'nin sesi heyecanlıydı ve korkmuş gibiydi. Merkez, merkez. Büyük grup var burada. En az sekiz ila on kişi. Ağır silahları var. Destek istiyorum. Pozisyonumu, merkez, beni duyana, alo, ali, o, exclamation mark. Sonra telsiz kesildi. Bir daha hiç açılmadı. Karakoldaki nöbetçi teğmen paniğe kapıldı. Derhal binbaşıyı uyandırdı. Komutanım, Emre'den garip mesaj geldi. Büyük grup varmış, destek istemiş ama telsiz kesildi. Binbaşı Kemal Arslan hayatının en büyük endişesini yaşamaya başlamıştı. Derhal acil durum ilan etti. Tüm personel alarm durumuna geçti. Ama kar fırtınası o kadar şiddetliydi ki helikopter kalkamıyor, araçlar yollarda ilerleyemiyordu. Sabaha kadar beklemek zorunda kaldılar. on altı Kasım sabahı kar fırtınası durdu. Dev bir arama operasyonu başladı. otuz jandarma personeli, beş köpek, bir helikopter, gönüllüler. Kalabalık halde Bolu ormanları didik didik arandı. Emre'nin son bilinen konumu olan üç numaralı rotada şüpheli izler bulundu. Kan izleri, ayak izleri, çok sayıda boş kovan. Açıkça bir çatışma yaşanmıştı. Ama ne Emre'den ne de cesedinden iz vardı. Arama otuz gün sürdü. Türkiye medyası olayı manşetlere taşıdı. Ormanda kaybolan askerimiz haberi tüm gazetelerde. Binlerce insan arama çalışmalarına katıldı. Ama sonuç hep aynıydı. Emre sanki yeryüzünden silinmişti. Ailesi Ankara'dan geldi. Baba Mehmet Yılmaz, anne Hatice Hanım, sevgilisi Selin. Hepsi umut içindeydi. Emre yaşıyor, mutlaka yaşıyor, onu bulacağız. İlk yıl en zordu. Her gün arama devam etti. Her çalılık, her ağaç kovuğu, her mağara incelendi. Özel dedektifler tutuldu, falcılara bile gidildi. Ama sonuç hep aynı. Emre'den hiçbir iz yok. iki bin üç yılında resmi arama durduruldu. Emre kayıp personel listesine geçirildi. Ama ailesi asla pes etmedi. Anne Hatice Hanım her sabah oğlunun fotoğrafına bakıp konuşuyordu. Günaydın oğlum. Bugün de seni bekliyorum. Biliyorum ki yaşıyorsun. Komşular bu durumu normal karşılamıyordu artık. Zavallı kadın gerçeği kabul edemiyor. iki bin beşte baba Mehmet Yılmaz kalp krizi geçirdi. Oğlumu bulamadan öleceğim derdi sürekli.
iki bin sekizde Facebook'ta Emre Yılmaz'ı arıyoruz sayfası açıldı. Binlerce takipçi, yüzlerce paylaşım. Ama yine sonuç yok. iki bin onda sevgilisi Selin başkasıyla evlendi. Emre'yi unutmuyorum ama hayat devam ediyor. İnşallah bir gün gerçeği öğreniriz. iki bin on ikide baba Mehmet Yılmaz vefat etti. Son sözü: Emre'mi bulamadım. Anne Hatice Hanım tek başına kaldı ama umudunu kaybetmedi. on sekiz yıl boyunca her sabah aynı rutin. Oğlunun fotoğrafına günaydın demek, onun için yemek hazırlamak, dönüşünü beklemek. Kimse bilmiyordu ki Emre gerçekten çok yakındaydı. O dev meşe ağacının kovuğunda ve günlüğünde yazdıkları herkesi sarsar. on sekiz yıl sonra iki bin yirmi yılının Kasım ayında her şey değişecekti. Mehmet Demir kırk beş yaşında tecrübeli bir oduncuydu. yirmi beş yıldır Bolu ormanlarında çalışıyor, her ağacı, her patikayı biliyordu. O soğuk Kasım sabahı rutin odun toplama işi için ormana gitmişti. Hava açıktı, güneş ağaçların arasından süzülüyordu. Normal bir gün gibiydi. Saat on bir otuz sıralarında ormanlık alanın en ücra köşesindeki dev meşe ağacının yanına geldi. Bu ağaç en az iki yüz yaşındaydı ve gövdesi o kadar kalındı ki dört kişi sarılsa elleri birbirine değmezdi. Mehmet testereyi hazırlarken ağacın gövdesinde büyük bir kovuk olduğunu fark etti. Tuhaf, diye mırıldandı. Bu kovuğu daha önce hiç görmemiştim. Merakla yaklaştı. Kovuk oldukça derindi ve içi karanlıktı. Belki içinde bal vardır diye düşündü. Elini uzattı kovuğun içine ve o anda hayatının en korkunç anını yaşadı. Eli yumuşak bir şeye değdi. İlk başta çürümüş odun sandı ama dokunduğu şey insana aitti. Mumyalaşmış insan derisi. Mehmet'in çığlığı tüm ormanı inletti. Elini çekti, birkaç adım geriye tökezledi. Kalbi çarpmaya başladı, nefesi kesildi. Ama merak duygusu korkudan daha güçlüydü. Yavaşça tekrar yaklaştı kovuğa. İçeride bir iskelet vardı ve yanında metal parçalar, kumaş kalıntıları ve en şoke edicisi deri ciltli bir kitap. Mehmet'in eli titreyerek telefonu çıkardı. yüz elli beş, acil durum var. Ormanda, ormanda iskelet buldum. kırk beş dakika sonra Bolu İl Emniyet Müdürlüğü'nden ekipler geldi. Olay yeri kordon altına alındı. Komiser Ahmet Kaya olayın ciddiyetini hemen kavradı. Bu sıradan bir bulgu değildi. Bu iskelet en az on beş ila yirmi yıllık görünüyor, dedi adli tıp uzmanı Doktor Selma Özkan. Ve yanındaki eşyalar, bunlar askeri ekipman.
Komiserin aklına hemen o eski dosya geldi. on sekiz yıl önce kaybolan Çavuş Emre Yılmaz. Acaba iskelet ve yanındaki eşyalar özenle toplandı. En dikkat çekici olan neredeyse mükemmel şekilde korunmuş deri ciltli günlüktü. Ağaç kovuğunun özel mikro iklimi bu değerli belgeyi on sekiz yıl boyunca korumuştu. Doktor Selma Özkan günlüğü dikkatli bir şekilde açtı. İlk sayfa iki Kasım iki bin iki Emre Yılmaz Çavuş. Bu günlüğü annemden hediye aldım. İçine düşüncelerini yaz oğlum, belki bir gün bunları okuyup gülümsersin demişti. Ne kadar haklıydı. Komiserin kalbi durdu. Bu gerçekten Emre'nin günlüğüydü. Sayfalar karıştırıldıkça on sekiz yıllık gizem parça parça aydınlanmaya başladı. beş Kasım iki bin iki Bugün Selin'den mektup geldi. Düğün tarihini konuşuyoruz. Askerlik bitince iki bin üç yaz ayında evleneceğiz. Ne kadar mutluyum ama burada işler karışıyor. Kaçakçılar artıyor ve ben onları çok iyi tanımaya başladım. Belki çok fazla biliyorum. on Kasım iki bin iki Garip bir olay oldu. Dün gece üç numaralı rotada kaçakçıları yakaladım ama onlardan biri beni tanıyor gibiydi. Sen çok meraklısın asker. Dikkatli ol, bu merak sana zarar verebilir dedi. Ne demek istiyordu acaba? on iki Kasım, korkunç bir şey keşfettim. Kaçakçı grubunun içinde tanıdık isimler var. Köyden insanlar, hatta hayır bu olamaz. Binbaşının söylediği kişilerle aynı isimler. Çok karışık. Bu konuyu araştırmalıyım ama dikkatli olmalıyım. Sayfa çevrildi. on beş Kasım, bu gece büyük operasyon var. İstihbarat aldık. Ama bir tuhafım, sanki biri beni takip ediyor. Paranoyak mı oluyorum acaba? Selin'e mektup yazdım ama postaya veremedim. İçimde kötü bir his var. Ama görevimi yapmak zorundayım. Ve sonra o talihsiz gecenin notları. on beş Kasım, gece yirmi üç kırk beş, çok kötü durumdayım. Telsizim bozuk sanırım. Merkeze ulaşamıyorum. Kaçakçıları takip ederken pusuya düştüm. sekiz ila on kişiler ve tanıdık sesler duyuyorum. Köyden insanlar. Bu nasıl olabilir? Saklanıyorum şimdi ama etrafımı sardılar galiba. on altı Kasım sabah sıfır iki sıfır. Hala saklanıyorum. Bacağımdan yaralandım, kan kaybediyorum. Onlar beni arıyor ama bulamıyorlar. Bu ağaç kovuğuna gizlendim. Çok soğuk, su ve yiyeceğim az. Yardım gelecek mi acaba? on altı Kasım öğle saatleri durumum kötüleşiyor. Ateşim çıktı. Yarayı temizlemeye çalıştım ama elimde malzeme yok. Onlar hala arıyor. Seslerini duyuyorum. Ama artık uzaklaştılar. Galiba vazgeçtiler. Sayfalar gittikçe daha trajik olmaya başlıyordu.
on yedi Kasım, çok susadım. Kar yiyerek susuzluğumu gidermeye çalışıyorum. Yarayı enfekte oldu. Ateşim çok yüksek. Annem, babam, Selin, hepinizi çok özledim. İnşallah birisi beni bulur. on sekiz Kasım, sabah. Artık ayağa kalkamıyorum. Çok zayıfladım. Dün gece bir rüya gördüm. Selin'le evlenmiştik, çocuklarımız vardı. Ne kadar güzeldi. Keşke gerçek olsa. on dokuz Kasım, günlerden ne bilmiyorum artık. Saat durdu. Güneşten saati anlamaya çalışıyorum. Bu kovukta ölecek miyim? Hayır, güçlü olmalıyım, aileme dönmeliyim. yirmi Kasım, bir şeyler yiyebilmek için kovuktan çıkmaya çalıştım ama çok zayıfım. Birkaç adım atıp düştüm. Tekrar kovuğa döndüm. En azından burada rüzgardan korunuyorum. Ve günlüğün en acı sayfaları yirmi iki Kasım, artık çok zayıfım. Neredeyse yazamıyorum. Ellerim titriyor. Anne, eğer bu günlüğü okuyorsan bil ki seni çok seviyorum. Hiç pes etmedin, her zaman umutluydun. Sen haklıydın, ben gerçekten yaşıyordum. Sadece size dönmeyi başaramadım. yirmi üç Kasım, Selin'im beni affet. Sana söz vermiştim, döneceğimi söylemiştim. Düğünümüz çok güzel olacaktı. Sen çok güzel bir gelin olacaktın. Başka birini bul sevgilim, mutlu ol. Beni unutma ama hayatına devam et. yirmi dört Kasım, babacığım, sen hep gururla söylerdin, oğlum asker oldu diye. Görevimi sonuna kadar yaptım baba. Vatanımı, bayrağımı hiç yere düşürmedim. Gururlu bir asker olarak gidiyorum. Ve son sayfa. İnsanın kalbini parçalayan son sayfa. yirmi beş Kasım. Bu son yazım sanırım. Artık tutamıyorum kalemi. Çok üşüyorum ama garip bir sıcaklık da var içimde. Galiba annem haklıydı, ölüm korkunç bir şey değil. Sadece eve dönmek. Sizi hep sevdim, sizi hep seveceğim. Emre. Komiser Ahmet Kaya günlüğü kapatırken gözleri dolmuştu. on sekiz yıl boyunca bu genç asker burada tek başına ölümle mücadele etmişti. Ve sonunda kaybetmişti. D N A örnekleri hemen Ankara'ya gönderildi. Sonuç üç gün sonra geldi. yüzde doksan dokuz virgül yedi eşleşme. Bu kemikler kesinlikle Çavuş Emre Yılmaz'a aitti. Anne Hatice Hanım'a haber verildiğinde ilk tepkisi ağlamak değil, gülümsemek oldu. Biliyordum. on sekiz yıldır hissediyordum. Oğlum yaşıyordu. Sadece eve dönemedi.
Ankara'dan gelen aile Bolu'ya koştu. Günlük kendilerine okunduğunda salon gözyaşlarından geçilmez haldi. Anne Hatice Hanım günlüğü göğsüne bastırıp, "Oğlum, seni sonunda buldum. Artık eve geliyorsun," dedi. Emre'nin cenazesi yirmi yedi Kasım iki bin yirmide Ankara'da yapıldı. Binlerce kişi katıldı törene. Jandarma Genel Komutanı, vali, milletvekilleri, herkes bu kahramanı uğurlamaya gelmişti. Cenaze töreninde konuşan Jandarma Genel Komutanı Çavuş Emre Yılmaz görevini sonuna kadar yapmış, vatan uğruna canını feda etmişti. O bir kahramandır ve her zaman hatırlanacaktır. Anne Hatice Hanım tabuta sarılırken, "Oğlum eve döndü. on sekiz yıl bekledim, sonunda kavuştuk. Artık huzurluyum," dedi. Emre'nin hikayesi sadece bir kayıp asker vakası değildi. Bu bir annenin on sekiz yıllık umudunun, bir gencin vatanına olan bağlılığının ve ölümle bile başa çıkabilen insan ruhunun gücünün hikayesiydi. O meşe ağacının yanına bir anıt dikildi. Üzerinde yazıyor, Çavuş Emre Yılmaz, bin dokuz yüz seksen iki bin iki görevini sonuna kadar yaptı, vatanını hiç terk etmedi. Anne Hatice Hanım artık her sabah oğlunun mezarına gidiyor ve "Günaydın, oğlum, bugün yanındayım," diyor. Artık beklemiyorum, kavuştuk çünkü. Bu hikaye bize gösteriyor ki sevgi ölümden güçlüdür. Umut hiçbir zaman kaybolmaz ve gerçek kahramanlar asla unutulmaz. Emre Yılmaz şimdi sonsuzlukta huzur içinde. Görevini tamamladı, vatanına hizmet etti, ailesine kavuştu. Onun anısı bizlerle yaşamaya devam edecek. Çünkü o sadece bir asker değildi. O bir semboldü. Fedakarlığın, sadakatin ve vatanseverliğin sembolü. Bu videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizler de hangi şehirden izlediğinizi yorumlarda yazın. Emre gibi kahraman askerlerimizin anısını yaşatmak hepimizin görevi. Rabbim tüm şehitlerimize rahmet eylesin. Vatanımız sağ olsun.